Teşekkürler başkan. Niğde ili Bor ilçesinde 1992 yılında hayırseverler tarafından yaptırılan huzurevi binası fiziki şartlar yetersiz kalması ve deprem yönetmeliğine uygunsuzluğu nedeniyle yıkılmasına karar verdi. Yeni huzurevi yapılması için arsa imar çalışmalarına başlandı. Yeni bina halen yapılamadı. Ahmet Kuddusi Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi yeni binası bir an önce yapılmalıdır. Bakan Sayın Göktaş yazılı soru önergeme verdiği yanıtta etüt proje çalışmalarının tamamlanmasına müteakip inşaat ihale çalışmaları başlayacak demektedir. Bu proje çalışması ne zaman başlayacaktır? Bir an önce huzurevi bölge içinde ihtiyaçtır. Başlatılması gerekir. Bunun için de arazi uygundur. Kapasite geliştirilip modern bir huzurevi için bakanlığı göreve çağırıyorum. Niğde bölgesinde huzurevinin ihtiyaç olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyor. Teşekkür ediyorum.